O zaman easy V P kazanabilirim. Bakalım. B oynayacak bunlar. Bizim Sage niye açılıp öldü, orada öldü? Sorunu ne acaba? Yazık, sorunları var galiba. Sıkılmış.
Girdiler site'a.
Helal.
Kırdım abi.
Aa, yan, yalan yedim.
Smoke içi main. B, B main.
Okey. Biri de side. Side'ı vuracağım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş sekiz vurdum.
Bir düşman kaldı.
Eksi yetmiş sekiz.
Hadi oğlum al onu. Battle Pass falan da almışsın. Helal. Seviyor bu oyunu bak. Battle Pass falan almış, anladın mı? Vurur. Acımaz.
Ya bu Killjoy B main'den ne yapıyor abi?
Hoş geldin Avegzar.
Killjoy Spike yok.
Geç kaldın kardeşim bir tıkı. iki B link var.
Abi flash açacağım gel.
Gözlerini kapatalım. Ortada düşman görüldü.
Reyna yirmi.
Görüşürüz.
Reyna mid'de.
Dolduruyorum.
Hepsi mid ya. Çıkıp vurun şu kekoları ya. Salak, bir de eğimleri yok ha. Tokyo'da hepsini vurdun kanka. Onu da vurdun.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bye bye.
Tokyo'da. <laughs> Göremiyorum.
Muhammed abi ne olur beni izleme. <laughs> Ne olur beni izleme.
Göremiyorum.
İzleme beni. Ben gidiyorum.
Umut Ercan aleykümselam kardeşim. Gerçi Beylik'ten düşüremem, dur bakayım.
Oy.
Kanka koşarak öyle bir tek attı ki. Yemin ediyorum şu an hayatı sorguluyorum ha.
Aynı şeyi ben dedim.
Helal sana.
Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Oğlum sen nasıl perde atıyorsun ya?
Oğlum bizim şey ne lan? Viper. Alengirli eğim ha. Jett'i gördünüz mü? Şöyle şöyle giderken vurdu ya beni. Şöyle şöyle yürürken.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kıvrak adam ya. Sağa dön. Vurdun şimdi oradan.
Spike A'da düştü.
Çıkanı.
Bir düşman kaldı.
N T lan. Sebebi net. Küstüm. Kam düşürdün kaç kanka. Kaçamadı. Anla ki. Mid hepsi ha. Short'a çıktılar.
Short, short var.
Adam operatörünü almış.
Mid var bir tane.
Mid, içeride. İçeride.
Ben niye vuramıyorum onu ya?
Yeter.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Helal kanka. Ben niye Şerif bir tıkı V S'lerde iyi de burada kötü? Nevri onaylandı.
<laughs> Anladım abi.
Ne görecekler?
Side altı olabilir.
Prinosi hoş geldin.
Diyorsan kanka ben silah beğeneceğim.
Türk serverında mıyız la?
Evet evet evet.
Yeah, let's go.
Spike'ı imha et.
Nevri onaylandı anne.
Bir düşman kaldı.
Sen bir ikinci babaya ikinci piki asla atamazsın.
Oy, ne yaptın?
Kanka alt F dört çekiyoruz.
Tertemiz.
Dünyada.
Yakın olabilir.
I think e, B. Ama B yani. üç, iki, bir.
Spike ortada düştü.
Güzel. Güzel maç, güzel maç. En sevdiğim pırpırlı maç. Bir no scope atmam lazım ama.
Bir düşman kaldı. Dört.
E ben de adam vurayım.
Ace al abi. Ace al kanka.
No scope vurursam salmam.
Alırsın hadi.
Bela.
Ee, burada yok mu adam lan?
Çekilin yolumdan. Spike A'da düştü.
Ace al bak.
Link'te.
Dolduruyorum.
Ey sal ey sal da biz oynamayak mı dayıko? Oğlum karşıya ne?
Bir düşman kaldı.
sekiz tane bronz mu attı, ne bu?
Tertemiz. Dolduruyorum.
<laughs> Adam göremiyorum lan. Korkarım karşıya bronz verdiyse zaten. Abi bunlar niye böyle tek atıyor? Aynı teki yiyorum hepsinden lan.
Short var.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Mid, Mid girdi. Dağda izleyecek miyim acaba? yetmiş bir olmuş.
Şimdi çürü.
Mid içeride. İçeride.
Dolduruyorum. Toprağa dön.
Bizim takım çok fena bu arada. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Baya baya iyi bizim takım.
Spike ortada düştü.
Bitti adam. Helal.
O daha komik.
seksen vurdum.
Mid.
Kaldırsana lan beni Sage.
Abo.
Kaldırsana lan beni. Lan kaldırsana lan beni.
Adamı kaldırsana ya.
B oynayacaklar.
Kaldıramam, adamlar bakıyor çünkü.
Lavuk başta kaldıraydın ya.
Geliyor. Kaçın
Sage low H P diyeceğim de canım basmaz ki kendine tabii.
Pazardan gitsene, burası duvarlı.
Spike yerleştirildi.
Güzel duvar ha.
<laughs> Öyleymiş la öyle. Helal Fatih. Dust ikiye doğru.
<laughs> Dust ikiye sıktım, yemin ediyorum.
Var. Ben bunu yavaşlattıydım. Çok yavaş geliyordu. Operatör var yüz yirmi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Killjoy. Ne yapıyorsun lan Burak'a, geçtin mi eve? <laughs> Bir de Odin almışız ya.
Short.
Short. Short.
Hadi ya.
Killjoy Killjoy bir, bir canı var ha.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Ne
<laughs> Sürprizim var. Ne lan? Heyecanlanırım ha. kırk vurdum.
Ya.
Görevin daha bitmemiş.
Koşup koşup intliyorum ya ben de.
Bakın şimdi. Bıçaklandı. Spike B'de düştü.
Spike B garaj.
Spike B'de görüldü. Bir düşman kaldı.
Oh, kırk. <clears throat> Bu arka plan ile alakalı. Allah Allah. Bu arka plan mı, yenisi mi? <laughs> Bana koysam şöyle. Zınk zınk.
Çekilin yolumdan. Acıdı mı?
Nasıl yüz yirmi vurmuşum.
<laughs> Spreyime sokayım.
Short, short tarafı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solunda.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Evet, o da sende abi.
Tek tabanca.
Oy.
Takımımız var zaten bizim. Dal yapraklar.
Abi de şat içeri girelim. Abi giremiyorum, teksin biliyor musun?
<laughs> Bir canım var ama elektrikteyim. Can lazım.
Abi kurman lazım bombayı.
Bende mi?
Evet.
Evet, Spike sende.
Oğlum Spike'ın bende ne işi var ya?
Çok ilginç bir duvar.
Can var mı Kanks?
Yok aga.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Short'a bak.
Spike düştü. Spike bende.
Abi Fatih Vandalı var, söylesenize.
Nasıl attım ama? Fatih Ejder Vandal'ım varmış.
Nasıl?
Bire bastın mı Fatih abi abi? Niye basmıyor ya? Gitti o
Fatih bir bire bassana kanka.
Lan. What the
<laughs> Bana niye güvenmiyorsun oğlum, Ejder Vandal'ım var diyorsun.
Yeni fark.
Allah Allah.
Ejder
Kaan'ım aleykümselam, hoş geldin. Eyvallah. Gökdeniz aleykümselam, hoş geldin. Sen abi yine beş yüz bastım, yenilirseniz çok gitmesin diye on bir iki yeniyorsunuz, ben şansımı. Kankam bu işler cesurların kazandığı. Viper'ı şey yapalım.
Spike düştü.
Viper'la Sage'i dızlayalım ya. Takım makım misalisi. Bunlar nasıl oyuncular karşıda?
Short var. kırk vurdum böyle.
Benim position is so good man.
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı ki. Aa, kendini kaldıramıyor musun? Saldıranlar kazandı.
G G.
Çok kolaydı.
Metin'im hoş geldin kardeşim.